Sayın Genel Başkanımız Hüseyin Baş hakkında sekiz yıl iki ay hapis sistemiyle iddianame oluşturulduğunu biz de medyadan öğrendik. Genel Başkan'ın avukatları olarak hem vatandaş UYAP sistemi üzerinden hem avukat portalı üzerinden hem de bizzat mahkemeye gitmek suretiyle iddianameye ulaşmaya çalışıyoruz. Ama biz henüz iddianameye ulaşamadık. Yani olayın tarafları iddianameye ulaşamazken bazı medya organları üzerinden iddianamenin detaylarının paylaşıldığını görüyoruz. Aslında bu fotoğraf yeni dönem yargılamaların nasıl yürüdüğünü göstermesi bakımından önemlidir. sekiz yıl iki ay hapis istendiği ifade ediliyor. Bu mümkün değil çünkü Türk Ceza Kanunu iki yüz doksan dokuzuncu maddesi açık. Bir yıldan dört yıla kadar hapis cezası öngörülen bir suçtur Cumhurbaşkanlığı hakaret suçlaması. Bizim dosyamızda zaten ortada hakaret içeren bir kelime yok. İki, hakaret içeren bir kelime var kabul edilse dahi bunun bir kişiye, yani mağduran yöneltildiğinin açık olması, e, hukuki tabirle matufiyet unsuru gerekli. E, ortada o konuşma, Genel Başkanımızın Trabzon'da yaptığı konuşma, Cumhurbaşkanı'na hitaben yapılmış bir konuşma değil. Dolayısıyla bütün bunların ötesinde e, aleyhe düşünülse dahi e, alt sınırı bir yıl olan, e, dolayısıyla iki yılın altında e, bir ceza e, öngörülen e, bir suç söz konusu. Bütün bunlara rağmen e, medyaya e, kanunda düzenlenen üst sınırın da iki katı ceza istenmiş gibi haber yapılması da e, maksatlı olduğu kanaatindeyiz. E, biz Türk yargısına güveniyoruz. E, her türlü olumsuzluğa rağmen güveniyoruz. Bu ülkenin adil hakimleri e, vardır. E, sonuna kadar biz hukuk zemini içerisinde mücadelemizi sürdüreceğiz. Hem siyasi mücadelemizi siyaset zemini içerisinde sürdüreceğiz. Hukuk mücadelemizi de hukuk zemini içerisinde sürdürmeye devam edeceğiz. Neticede bu dosyadan bir şey çıkması mümkün değil. Ne kadar zorlarsanız zorlayın, beraat dışında bu dosyadan bir şey çıkması mümkün değil. Çünkü e, neresinden tutsanız elinizde kalacak e, bir suçlamayla maalesef karşı karşıyayız. E, neticesi beraatla sonuçlanacağı konusunda bizim hiç şüphemiz yoktur.